Teknofest yaklaşıyor. Teknofest alanına nasıl ulaşım sağlanacak? Büyükşehir Belediyesi vatandaşın çağrısına kulak verdi. Teknofest boyunca tramvay seferleri ücretsiz olacak. Merhabalar.
Merhaba.
Teknofest'e çok az kaldı. Katılım sağlamayı düşünüyor musunuz?
Evet, tabii ki katılacağız ailemle birlikte.
Tramvay seferleri Teknofest boyunca ücretsiz olacak. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Yani ulaşım açısından, ulaşabilmek açısından Teknofest'te faydalı olur. Tabii tramvay havaalanına kadar gitmiyor ama en azından katkı sağlaması açısından çok iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü ulaşım maliyetleri de biraz arttı biliyorsunuz.
Teknofest'e katılım sağlamayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki düşünüyorum. Samsun için harika bir şey. Duydum ben şeyin ismini de. Benim torun da orada görevli yani.
Peki hangi ulaşım aracını tercih edeceksiniz?
Demir yolunu, raylı sistemi tercih edecektik ama o da o raylı oraya kadar gitmiyor. Muhakkak ki ya da bir ulaşım aracıdır. Muhakkak iş görülecektir haliyle. Kendi aracımızla da düşünürüz ama akaryakıt çok pahalı bu ara, onun için çıkamıyoruz yani.
Aslında güzel bir şey yani. Bayağı bir uzun zamandır bekliyorduk Teknofest'in burada olmasını. Ülkemiz için de güzel bir şey aslında. Gurur duyuyoruz yani. Selçuk Bayraktar Bey'le. Güzel bir şey tramvayın ücretsiz olması. Böyle hatta böyle şeyler oldukça insanlar da gurur duyuyor sonuçta. Ücretsiz olması, gidip görmemiz falan. İşte bekliyoruz, yarın da galiba Teknofest. Yarın gidip göreceğiz bakalım neler olacak.
Tramvayla ulaşım sağlayacak vatandaşlar Tekkeköy durağına kadar gittikten sonra ringlerle Teknofest alanına götürülecekler.